Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pastel'in yeni çıkardığı bu Pastel Show Your Power isimli olan serideki tüm rujları birlikte inceleyeceğiz. Hepsini tek tek swatchlayacağız, süreceğiz, bakacağız nasılmış, yapıları nelermiş, bunlarla ilgili hepsini tek tek analiz edeceğiz. Şimdi eğer hazırsanız eğer hemen videoya başlıyoruz. Şimdi Pastel böyle yeni bir seri çıkarmış. Geçen alışveriş videomda ben bu rujların hepsini aldığımı size söylemiştim. Bu arada o alışveriş videosunu da izlemediyseniz eğer buraya linki bırakıyorum. Oradan da videoya gidebilirsiniz. Pastel'in bu son yani iki yıldır falan böyle Show Your serisi çıktı. Bunda likit allıkları çok güzeldi ve paletleri vardı. Hem yüz paleti hem far paleti olarak. E, şimdi de böyle çok güzel likit mat rujlar çıkarmış. Hiçbirisini denemedim. İlk kez burada sizinle birlikte deneyeceğiz. sekiz tane ruj var. altı yüz serisi başlatmışlar. altı yüz birden altı yüz sekize kadar giden sekiz tane ruj var. İçerisinde böyle kırmızı renk var. Aynı zamanda böyle fuşya pembe bir renk de var. Çok tatlı. Birazcık herhalde sürünce bayağı bir koyu olur diye düşünüyorum bu. Onun dışındakiler de genelde nude tonlarda ve böyle hani hafif kahveli ve pembeli nude'lu olan renklerde. Şimdi ben sırasıyla bu altı yüz birden itibaren başlayarak hepsini tek tek deneyeceğim. Önce altı yüz birden başlıyorum. E, rujların bu arada ambalajları çok güzel. Buzlu cam gibi yapmışlar alt tarafını. Gayet kaliteli görünüyor. Hani böyle elinize aldığınızda da çok kaliteli bir ambalaj olduğunu anlıyorsunuz zaten. E, üzerine Show Your Power diye yazıyor. Şöyle gösterirsem size. Açalım bakalım. Evet, ilk kez sizde burada açıyorum gerçekten. Şu şekilde bir ucu var, aplikatörü var. Böyle burası tombul, ince uzun yapısı var. İçeri sokarken ve çıkarırken biraz zor girip çıkıyor. Bu da aslına bakarsanız likit mat ruj olduğu için büyük ihtimalle çok fazla hava almasın ve kurumasın diye sürerken ağız kısmını biraz daha dar yapmış olabilirler diye düşünüyorum. Şimdi hemen önce bir swatchlayalım bunu elimize. Daha sonrasında da bunların hepsini dudağımızda uygulayacağız. İlk önce ilk rengi şöyle göstereceğim ben. Evet, bu şekilde çok tatlı bir nude tonda altı yüz bir numaralı olan renk elimde gördüğünüz gibi. Çok kolay sürülüyor ve henüz hala ıslak sürdüğüm anda. Hemen kuruyan rujlardan değil, elimin üzerinde hala ıslak ama kenarlardan biraz kurumaya başladı. Güzel bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben dudağımdaki bu ruju çıkarıyorum ve hemen bunu uygulayalım. Evet, şimdi ilk rujumuzu uygulayabiliriz. Bakalım duruşu, dudaktaki yapısı nasıl olacak? Herhangi bir şekilde dudağıma hiçbir balm sürmedim. Yumuşatıcı bir şey normalde ben illaki ruj sürmeden önce bir, e, lip balm mutlaka veya dudak yağı sürüyorum. Özellikle likit matlarda bu uygulamayı yapıyorum ki gün içerisinde rujun böyle dudaklarda çok fazla kurutma yapmaması adına. Ama ilk izlenim olduğu için hiçbir şey sürmeden uygulayacağım ve şu an makyaj temizleme mendiliyle sildiğim için de böyle birazcık daha gerilmeye müsait dudaklarım. Hemen uyguluyorum bunu.
Evet, ilk ruju uyguladık. Bu şekilde duruşu. Gayet güzel bir matlığı var. Sürerken çok kolay sürüyorsunuz ruju. Yani kesinlikle böyle sürmenize engel olacak kadar çabuk kurumuyor. Ee, sürdükten sonra da çok çabuk, yani bir dakika içerisinde belki daha az bir sürede hemen matlaşmaya başlıyor. Ben rengini ve duruşunu çok beğendim bunun. Böyle sürekli her gün kullanılacak olan rujlardan. Kesinlikle yapışkan değil. Yani hiç yapışkanlık yok şu anda. Sanki böyle dudağımda şu anda ruj yokmuş gibi bir konforlulukta aynı zamanda. Çizgilere dolma olayı hiç olmadı. Bir de bakalım transfer oluyor mu? Ben sizle de konuşurken biraz zaman geçti üzerinden. Hemen böyle bir öpücük testi yapalım. Evet, hiçbir şey yok. Kesinlikle bayağı da bastırıyorum. Hiçbir şey yok. Kesinlikle gördüğünüz gibi elimin üzerine transfer olmuyor. Şimdi ben bunu sileceğim fakat silmeden önce sizlere son bir duruşunu da göstermek istiyorum. altı yüz bir numaralı olan rujun dudağımdaki duruşu bu şekilde. Silme işlemini de sizle birlikte bir yapalım istiyorum. İlk ruj için en azından. Ki hani böyle ne kadar zor veya kolay çıktığını da bir gözlemlemiş olalım. Şimdi makyaj temizleme mendilimi alıyorum ve ben bunu bir silmeye çalışacağım. Evet, bir hayli, bir hayli zor çıkan bir ruj var. Büyük ihtimalle bunu yağlı temizleyicilerle çıkarabileceksiniz. Veya böyle çift fazla olanlar olabilir. Kesinlikle gün içerisinde bardakta ruj izi bırakmayacak, yemek yeseniz, içseniz, çay içseniz, kahve içseniz bile dudağınızdan çıkmayacak bir ruj. Bakın silmeye çalıştım, hiç çıkmıyor yani. Şu kadarcık bir şey geldi, yok gibi. O kadar sağlam bir rujmuş, öyle söyleyeyim. Ben şimdi hemen bu ruju temizleyerek diğer ruj için geri geliyorum. Sıradaki ruj altı yüz iki numaralı olan. Bu böyle birazcık daha kahverengi tonunda, sütlü kahverengine benziyor. Biraz soğuk tonlardan. Geçen o Beaulis videosunda, Beaulis rujlarını incelediğimiz videoda da Keep It serisinde matlardakinde böyle çok benim fazla beğenmediğim bir Shopping Time vardı. Sanki ben bu rengi ona benzettim. Bu arada o videoyu izlemediyseniz buraya linkliyorum. Beaulis rujlarını da tek tek incelemiştik, yeni çıkan rujları. Şimdi hemen bu altı yüz iki numaralı olanı, bunlara isim vermemişler bu arada, ona bakıyorum. altı yüz iki numara diyor sadece. Hani özel bir ismi yok. Bunu şimdi hemen elime uyguluyorum. <laughs> Yine benim pek rengim değil ama kahverengi tonu sevenler bunu da seveceklerdir. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi diğeri bu arada kurudu ve hiçbir şekilde çıkmayacak hale geldi yani. Hiç bulaşmıyor. Şimdi hemen bunu uyguluyorum. altı yüz iki numaralı olan rujun rengi de böyle. Biraz dediğim gibi koyu böyle bir kahve ve aynen tahmin ettiğim gibi o Shopping Time'daki renge benziyor. Ben açıkçası kendime o videoda da söylediğim gibi bu tonları çok fazla yakıştırmasam da bu renklerin çok seveni olduğunu biliyorum. Elimdeki rengin duruşu bu şekilde ve dudaktaki duruşu da bu şekilde. altı yüz iki numaralı olan rujun.
Sıradaki rujumuz altı yüz üç numaralı olan. Bu da güzel bir nude tona benziyor. Az önceki kadar, altı yüz iki kadar böyle, e, soğuk bir kahve tonunda değil. Bunda birazcık daha sıcak bir ton olduğunu anlıyorsunuz dışarıdan bakınca da. Maalesef ki artık biliyorsunuz testerları deneyemiyoruz. Bu ürünlerin nasıl olduğunu anlamak adına birazcık da zorlaşıyor işimiz. Tahmin ettiğim gibi daha sıcak bir kahve tonunda. Biraz daha koyu gibi görünse de az öncekinden aslında içerisinde böyle bir sıcak ton olduğunu anlıyorsunuz. Hafif bir kızıllık var içerisinde. Bu daha iyi olacaktır bana diye düşünüyorum bu altı yüz ikiden. Şimdi altı yüz üçün hemen dudaktaki duruşuna bakalım. altı yüz üç numaralı rujun da duruşu bu şekilde. Biraz koyu ama böyle içerisinde hafif kızıllık olan daha sıcak bir kahve tonunda. Özellikle böyle koyu çikolata kahve renklerini seviyorsanız bu renge bayılırsınız bence. Sürümü çok kolay ama şöyle söyleyeyim, likit mat rujları sürmekte her zaman için ben biraz zorlanırım. O yüzden böyle kenarlarda tam keskin bir hat olmazsa lütfen kusura bakmayın bu konuda. Şuna geleceğim, hani ben etrafından bir kalem çekmeden direkt uygulama yapıyorum. Sizler elinizdeki kaleminizle böyle bir çerçeve yapıp daha sonra içini doldurursanız çok daha rahat uygulama yaparsınız kesinlikle. Ben direkt hani hepsinin tek başına rengini görmek istediğim için dudak kalemiyle uyumsuzluk olması açısından bir sıkıntı olmasın diye tek başına uygulamak istedim. Elimde gördüğünüz bu altı yüz üç numaralı olan ruj, dudağımdaki duruşu da bu şekilde. Sıradaki rujumuz altı yüz dört numaralı olan. Bu daha da böyle kızılla turuncuya bakan böyle bir kahve tonunda. Güzel bir renge benziyor. Yaza daha uyacağını düşünüyorum. Ben bu renkleri yazın kullanmayı seviyorum. Şimdi hemen eldeki duruşuna bakalım. Bu arada bunu elime sürerken size bir bilgi de vereyim. Ben bir yandan tabii ki rujları kamera arkasında çıkarırken hangi ürünleri kullandığımı söyleyeyim. Öncelikle normal bir makyaj temizleme mendili kullandım. Makyaj temizleme mendiliyle kesinlikle çıkmıyor, onu söyleyeyim. Çok zor çıkıyor. Onun üzerine miseler su kullandım. Miseler suyla, normal miseler suyla, çift fazlı olmayanla kesinlikle kolay kolay çıkmıyor. Epey bir uğraşmak zorunda kaldım. Bu Reviel olan markanınkini kullandım hatta miseler su olarak. Çok zor çıkıyor ve dudaklarım yanmaya başladı ikincisini çıkarırken. O yüzden de Garnier'in bu çift fazlı olanına geçtim. Bunu zaten çok daha önceden sevdiğimi söylemiştim size. Bununla rahatlıkla çıkarıyorum, onu söyleyeyim. Eğer ki miseler suyla temizlemeyi çıkarmayı düşünüyorsanız çift fazlı miseler suyu uygulayın. Dudaklarınızı hiç boşu boşuna yıpratmayın diye söyleyeyim. Bu arada rengi bu şekilde. Gördüğünüz gibi epeyce kızıl bir kahve tonunda, turunculuk olan bir kahve gibi geldi bana. Şimdi bunu dudakta uygulayalım, bakalım nasıl olacak. altı yüz dört numaralı rujun da rengi bu dudağımda gördüğünüz gibi. Bu rengi çok beğendim ben. Böyle içerisinde hafif böyle kiremit ve turunculuk olan rujları gerçekten çok seviyorum. İlk beğendiğim altı yüz bir numaraydı. Birincisi, onu çok beğenmiştim. Şimdi bu altı yüz dört numaralı olanı beğendim. Bakalım sırada diğerleri nasılmış. Elimdeki duruşu böyle. Bu altı yüz dört numaralı olan rujun burada gördüğünüz ve dudaktaki duruşu da bu şekilde.
Sıradaki rujumuz altı yüz beş numara. Bu daha böyle pembe tonlu bir nude tonunda şimdi. Birazcık daha hafif böyle turunculardan ve böyle toprak tonlarından, daha kahve tonlarından birazcık daha pembemsi olanlara geldik sanırım. altı yüz beş numaralı ruj da yine altı yüz bir gibi seveceğim renklere benziyor. Umarım, evet, güzel bir renkmiş gerçekten. Çok hoş bir pembe tonu bu. Burada gördüğünüz gibi altı yüz beş numaralı olan ruj. Zaten hemen kiremit rengi az önce sürdüğümle farkı çok daha güzel anlayabilirsiniz baktığınızda. Şimdi hemen bunu uygulayalım. altı yüz beş numarayı da dudağıma bu şekilde uyguladım. Ben bu rengi de çok beğendim. Dediğim gibi içerisinde pembe tonu olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Güzel bir ton yalnız. Rahatlıkla günlük de kullanılabilir bir ruj bence. Çok spor kıyafetlerle bile kullanılabilecek olan renklerden. altı yüz bir de bu altı yüz beş de gayet güzelmiş. Zaten ben ilk altı yüz beşi almıştım. Diğerlerini sonradan alarak seriyi tamamlayıp sizlere böyle bir video hazırlamak istedim. Demek ki altı yüz beşten de pişman olmayacakmışım. Elimdeki duruşu bu şekilde gördüğünüz gibi burada altı yüz beş numaralı olan rujun dudağımdaki hali de bu şekilde. Sıradaki rujumuz altı yüz altı numaralı olan bu ruj. Şimdi bunun rengi daha da pembe. Yani şöyle dışından anlayabilirsiniz. Bayağı bir hani pembe tonlu bir likit mat ruj. Evet, oldukça pembe ama böyle hafif de, yani pembe derken şöyle koyu, hani mora da yakın bir pembe. İçerisinde mor tonu bulunan bir pembe. Bakalım uygulamada nasıl olacak? Şu şekilde gösterirsem eğer, bunu bayağı büyük çizdim. <laughs> Burada gördüğünüz gibi bu altı yüz altı numaralı olan, altı yüz altı numaralı olan rujun rengi, duruşu elimdeki burada gördüğünüz şekilde. Şimdi hemen bunu dudağımıza uygulayalım. altı yüz altı numaralı rujun da dudağımdaki duruşu ve rengi bu şekilde. Ben bu rengi de çok beğendim. altı yüz altı numaralı olan ruju elimdeki duruşuyla ve dudağımdaki duruşuyla size göstermek istiyorum. Artık böyle üst üste rujları sürmek ve çıkarmaktan dudaklarıma bu gece yatarken bayağı bir bakım yapmam gerekecek. Üst üste böyle yoğun bir, e, dudak maskesi uygulaması iyi olacak diye düşünüyorum. Bu kadar fazla silmek ve sürmek gerçekten çok zor oluyor. E, şimdi gelelim sıradaki enteresan son iki rengimiz kaldı. İlginç renklerden bence yani benim için en şimdiye kadar hiç sürmediğim ruj rengi diyebilirim. En enteresan ruj bu olacak. altı yüz sekiz numaralı ruj. Evet, elimde gördüğünüz gibi bayağı bir fuşya pembe tonunda. Şimdi bakalım. Of, of, çok çok pembe, <laughs> gerçekten çok pembe. Çok korkuyorum. Dudağımda nasıl duracak acaba? Aplikatörün ucunda böyle sanki neon bir pembe gibi duruyor. Buraya uygulayınca da bir hayli ay, çok koyu bir ton. Yani koyu derken şöyle çok canlı bir ton. İddialı bir ton. Oldukça iddialı bir ton. Ben böyle bir ruj hayatımda bugüne kadar Hiçbir yerde sürmedim, öyle söyleyeyim. Gündüz, gece, özel davet, hiçbir yerde böyle bir ruj sürmedim. Burada ilk kez bu videoda sizlerle birlikte deneyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi belki birazcık hani böyle kuruduktan sonra koyulaşabilir diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak bu ruj. Şimdiye kadar sürdüğüm en pembe rujla karşınızdayım diyebilirim. Oldukça pembe. Yani böyle çok farklı olmak için farklı bir makyajla da uygulanabilir bence. O kadar da hani böyle hiç hiç asla sürülmeyecek bir ruj değil. Ama dediğim gibi konsept bir makyajda olabilir veya kıyafetinize göre sadece bu rujla böyle farklı görünmek için bir eyeliner ve bir tek bu rujla da kullanılabilir diye düşünüyorum. Çok pembe, yani aşırı pembe. İlginçmiş. Bu altı yüz sekiz numaralı olan bu fuşya pembe, hatta neon pembe gibi olan renk elimdeki duruşuyla bu şekilde, dudağımdakini de burada gördüğünüz gibi. Dudağımda bir önceki altı yüz sekiz numaralı olanın pembeliğini hala görebiliyorsunuz. Sildim ama artık çok fazla deforme etmemek adına çok zorlamadım. Yine de kaldı alttan alta. Şimdi gelelim son rujumuzu uygulamaya. Aslında ben altı yüz yedi olarak bunu atlamışım. altı yüz sekiz numaralı olan pembe ile finali yapacaktık ama bu altı yüz yedi numaralıymış. Kırmızı olan ruj. Şimdi bu kırmızı da öyle bir kırmızı ki böyle bayağı bir canlı, yani yoğun, az önceki pembe gibi bir kırmızı çıkacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir renk olacak. O çok güzel bir kırmızı ton. Kırmızı severler <laughs> bu rengi kaçırmasın. Bu video eminim ki tester ürün olmadığı için şu anda ortamda faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz kırmızı renk. Güzel bir kırmızı tonuymuş. Bakalım bendeki duruşu nasıl olacak? Kırmızı renk rujları seviyorum aslında ama böyle her gün tabii biraz iddialı kaçabiliyor. Yine de hani böyle her gün sürüp çıksam kırmızı renk böyle cazip gelen renklerden bir tanesi rujda. Zaten gözlerim parladı kırmızı deyince. Belki de boğa burcu olmamla ilgili de olabilir <laughs> ama bilmiyorum. Kırmızı renk ruj benim hoşuma gidiyor. Şimdi hemen altı yüz yediyi ben uyguluyorum. Bakalım nasıl olacak dudakta. Son rujunda altı yüz yedi numaralı olan kırmızı rujunda dudağımdaki duruşu bu şekilde. Ben çok beğendim bu kırmızıyı. Bayağı canlı bir kırmızı ama böyle matlaştığı için çok güzel duruyor ya. Kendi gösteren bir kırmızı tonunda. Hani günlük kullanıma pek uygun olur mu bilemiyorum ama yine buna uygun bir kıyafetle, buna uygun bir tarzda güzel de olabilir. Hatta ben spor kıyafetlerle bile böyle bir tek kırmızı ruj sürmeyi çok çok seviyorum. Bence günlük hayatınızda da böyle yüzünüze birazcık renk katmak için güzel olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda bu rujlar transfer olmuyor. Şimdi aklıma geldi. Çünkü bu konuda bana yorum yazan olmuştu. Maske kullandığımız için ruj süremiyoruz diyenler olmuştu. Şimdi bu rujlarla maskeyi de üzerine taksanız da maskeye kesinlikle çıkmaz bu rujlar. İşte o yüzden gayet güzel ve başarılı rujlar bence. Çok güzelmiş rengi. Benim hoşuma gitti. Renkli tonlardan az önceki böyle fuşya pembeden daha çok beğendim ben bunu. altı yüz yedi numaralı olan bu elimde gördüğünüz kırmızı olan rujun kolumdaki duruşu bu şekilde ve dudağımdaki duruşu da burada gördüğünüz gibi.
Videonun sonunda şöyle bir rujlarla ilgili genel bir yorumu yapmak istiyorum. O yüzden de tekrardan altı yüz bir numaralı olan ruju sürdüm. O şekilde kapanışı yapmak istedim. Ben rujların yapılarını çok beğendim. Gerçekten çok konforlu rujlar. Dudağınıza sürdüğünüzde çok kolay uygulanabiliyorlar ve, e, anında hemen donmuyorlar. Sürerken de böyle hareket etme imkanı tanıyorlar size. Fakat bir dakika içerisinde kuruyorlar, matlaşıyorlar ve kesinlikle matlaştıktan sonra da ne transfer oluyor ne de birbirine yapışıyor dudaklarınız. Dudak çizgilerine dolup bir gerginlik de yaratmıyor. Dudağınızda ruj yokmuş gibi bir hissiyat içerisinde oluyorsunuz. Ben yapılarını dediğim gibi çok beğendim. Renkler de gerçekten çok güzel. Her tonda, her renkte ruj olması da bence çok keyifliydi. En çok altı yüz bir numaralı olan nude tonu beğendiğim için bununla kapanışı yapmak istedim. Fakat onun dışında içlerinde yine en çok beğendiklerimden hafif böyle turuncu tonlu olan altı yüz dört numarayı da çok beğendim. Onun dışında hemen onun yanındaki altı yüz beş numaralı pembe alt tonlu olanı ve bir de altı yüz yedi numaralı olan kırmızıyı içlerinde çok çok beğendim. Sizler de lütfen bana, bana en çok hangi ruju yakıştırdığınızı aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı zamanda siz hangi ruju daha çok beğendiniz onu da yorumlara yazın lütfen. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Kanalıma yeni geldiyseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Aşağıdaki abone olun yanındaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi de açın ki haftada üç gün yayınladığım videolardan sizlere de ben video yayınlayınca bildirim gelsin. Aynı zamanda Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da kozmetik ürünlerle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videomu. Pastel rujlarıyla sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın.